Şimdi bir dil adını oluşturabilmemiz için bizim öncelikle bir millet adına ihtiyacımız var. Türk kelimesini kullanıyoruz. Türk'ü dil adı haline getirebilmemiz için C C A ekini ekliyoruz ve bunu özel isim, yine Türk millet adı olarak da özel isim, Türkçe dil adı olarak da özel isim. Yalnız ne yapıyoruz? Biz burada bunun üzerine ek getirmek istiyoruz. Mesela Türkçe nin diyeceğiz. Türkçe kelimesinden sonra nin ekini eklediğimizde eğer bir özel ismin üzerine öncelikle yapım eki getirilirse daha sonra getireceğimiz çekim ekini hiçbir şekilde kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Evet, bu büyük harflerin kullanıldığı yerler ama bunu da bilmeniz gerekiyor. Millet adları da Türk kelimesi de büyük harfle yazılır. Dil adları dediğimiz Türkçe de büyük harfle yazılır. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli nokta, bunun üzerine getirdiğimiz çekim eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Devam ediyoruz. Mesela burada İngilizceden bahsetmiş bize. İngiliz bir millet adıdır. Bunun üzerine getirdiğimiz C C A bunu dil adı yapar ve özel isimdir büyük.